Yeni bir teknik analiz videosundan merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu videoda anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerim ve düşüncelerimdir. O yüzden bu videoda anlatılanları kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Şimdi arkadaşlar karşımızda çok önemli bir grafiğimiz var. Ee, bu grafik bizlere neler gösteriyor? Bu grafik bizlere Bitcoin tarafındaki potansiyel tepe bölgelerinin ve potansiyel dip bölgelerinin bulunmasında yardımcı olan bir ileri düzey zincir analizi grafiği diyebilirim. Ve burada baktığımızda bakın döngüsel olarak Bitcoin tarafında bizlere tepe bölgesinin ve e, açıkçası dip bölgelerinin e, bulunmasında yardımcı oluyor diyebiliriz. Şimdi Puell Multiple indikatörümüz bizlere ne diyor? Bakın arkadaşlar, Bitcoin yaklaşık şu senede yani iki bin on dört iki bin on beş yılı arasında bakın fiyat olarak kaça yükselmişti? Yaklaşık bin dolar seviyelerine doğru yükselmişti. Ve o bölgeden sonra bir ayı sezonuna girdi. Bakın bu sırada Puell Multiple indikatörümüz bizim bir puan seviyesinin üzerine çıktı. Bu her zaman yani o sarı çizgilerin kırmızı çizginin üzerine çıkması Bitcoin'de potansiyel bir tepe bölgesi aradığını gösteriyor. Ve sonra yaklaşık bin iki yüz bin üç yüz dolar bandı arasından iki yüz elli ve üç yüz elli dolar bandı arasına kadar Bitcoin geri çekildi. Akabinde bakın dip yaparken indikatörümüze baktığımızda dip seviyeye geldiğini görüyoruz. Yani Puell Multiple'da yaklaşık sıfır nokta beş puan seviyesi arasına geldiğini görüyoruz bu grafiğe bakarak. Ve sonra neler oluyor? Bu bölgeden Bitcoin kademe kademe yirmi bin dolar seviyesine doğru yükseliyor. Akabinde yirmi bin dolar seviyelerine doğru ulaştığımızda bakın tekrardan bir tepe sinyali geliyor ve Bitcoin kademe kademe tekrardan üç bin dolar seviyelerine doğru geri çekiliyor. Ve ardından üç binde tekrardan bir dip sinyali geliyor ve bakın Bitcoin kademe kademe altmış dört bin ve altmış sekiz bin dolar seviyelerine kadar yükseldiğini görüyoruz. Şimdi güncel olarak baktığımızda altmış dört bin ve altmış beş bin dolar seviyesinden Bitcoin bakın düşmeden önce yine bir tepe sinyali geliyor ve o şekilde düşüyor. Ama güncel olarak baktığımızda burada bir dip sinyalinin oluştuğunu Bitcoin tarafında görüyoruz. E peki bu bizlere ne anlama geliyor? Bu da bizlere Bitcoin tarafında önümüzdeki günlerde ve haftalarda yukarı yönlü hareketin gelme ihtimalinin olduğunu masaya koyuyor. Çünkü döngüsel olarak baktığımızda her zaman neredeyse bu grafiğin yaptığı tutmuş, bu sefer de tutma ihtimalini tabii ki de göz önünde bulundurmalıyız. Ama sizleri uyarıyorum, yani sizlere şunu demiyorum, burası kesin dip, buradan uçacağız demiyorum. Sadece geçmiş döngülere baktığımızda Bitcoin'in burada potansiyel bir dip arayışı o, e, dip arayışında olabileceğini görüyoruz. O yüzden bu verdiğim grafiği yakından takip etmenizde fayda var. Siz de bu grafiği takip etmek istiyorsanız Google'a Bitcoin Puell Multiple yazarak bunu takip edebilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede ısı haritaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, ısı haritaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere ne gösteriyor arkadaşlar? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının yüksek olduğunu gösteriyor. Ve bakın sizlere bu yükseliş gelmeden önce Bitcoin'de kısa vadede yirmi bin dolar seviyesinde çok önemli bir alıcı kitlesinin olduğunu ve bununla birlikte fiyat tarafında yukarı yönlü bir momentum görebileceğimizi söylemiştim. Ve Bitcoin ne yaptı arkadaşlar? yirmi bin dolar seviyesinden kademe kademe tekrardan yirmi üç bin dolar seviyelerine kadar yükseldi. Şimdi arkadaşlar baktığımızda bakın bu alan, yani yirmi üç bin dolar bandı bizim için önemli bir direnç alanı. Biz eğer Bitcoin'de yukarı yönlü bir momentum istiyorsak yirmi üç bin dolar seviyesinin üzerine doğru ben net bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Eğer o şekilde bir atılım görebilirsek Bitcoin tarafında bu bizlere zaten yukarı yönlü momentumun devam etme ihtimali olduğunu gösteriyor. O yüzden burada yirmi üç bin dolar seviyesini yakından takip edelim ve fiyatın o alan üzerinde bir tutunulabilirlik göstermesi gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim bakın şu anlık önemli destek bölgemiz kısa vadede yirmi bin dolar seviyesi ve yirmi bin dolar seviyesinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Evet arkadaşlar, Bitcoin tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Şimdi sizlere bu yükseliş gelmeden önce bakın birçok kez Bitcoin'de yaklaşık on altı bin dolar seviyesiyle şu şekilde söyleyeyim on altı bin sekiz yüz dolar seviyesinin çok önemli bir destek alanı olduğunu ve fiyatın bu destek alanından bir tepki alma ihtimalinin olduğunu söylemiştim. İnanmayan arkadaşlarımız varsa eğer yaklaşık on Kasım tarihi ile on üç Ocak tarihi arasındaki videolarımızı ve yayınlarımızı izleyebilirler. Bitcoin bu bölgeden sonra ne yaptı arkadaşlar? Bakın bu bölgeden sonra kendini kademe kademe yukarı verdi ve yaklaşık yirmi üç bin dört yüz dolar seviyelerine kadar yükseldi. Şimdi arkadaşlar bakın bizim Bitcoin'de burada kısa vadede baktığımızda çok önemli destek seviyelerimiz var. Sizler bu hareketi değerlendiremediyseniz canlarınızı sıkmayın. Biz Katıla Özel Telegram grubumuzla birlikte değerlendirdik. Sizler de Katıla Özel Telegram grubumuza gelmek istiyorsanız abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak Katıla Özel Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Şimdi burada kısa vadede çok önemli bir desteğimiz var. İki tane. Bunlardan birisi kısa vadeli olan yirmi bir bin iki yüz ila yirmi iki bin dolar seviyesi arasında denk geliyor. Bakın bu bölge şu anlık bizler için Bitcoin'e önemli bir destek alanı ve Bitcoin'in bu bölgeden, e, ben açıkçası bir tepki alma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum.
Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde baktığımızda bakın biz orta vadede Bitcoin'de on sekiz bin ile on dokuz bin dolar seviyesini kaybetmediğimiz sürece ben açıkçası herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Ama bu bölgenin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım bizleri Bitcoin tarafında hiç ama hiç güzel etkilemez. O yüzden ben burada on sekiz bin ve on dokuz bin dolar seviyesini yakından takip ediyorum ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyorum. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde biz eğer Bitcoin'e yirmi üç bin beş yüz dolar seviyesi üzerinde tutunabilirsek bu zaten Bitcoin'in tekrardan bir yirmi beş bin dolar seviyelerini hedefleyebileceğini bizlere göstermiş oluyor. Yani o yüzden bu verdiğim alanları yakından takip etmenizde fayda var. Ee, bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Zaten sizlere her zaman videolarımda ve yayınlarımda nereye hedef verdiysem o hedefin bildiğiniz üzere milimetrik bir şekilde işlediğini görüyoruz. O yüzden bu verdiğim alanları da yakından takip etmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Sizlere Bitcoin'e nasıl on altı bin dolar seviyeleri önemli bir destek dediysem burada Ethereum'da da yaklaşık bin yüz altmış dolar seviyesinin önemli bir destek bölgesiyle olduğu ile ilgili yaklaşık bakın şu tarihten, yani burası neresi, beş Kasım'dan altı Ocak'a kadar konuşmuştuk. Bunların kanıtları hepsi videolarımda ve yayınlarımda var. Gidip bütün videolarımı ve yayınlarımı izleyebilirsiniz. Ve ne oldu arkadaşlar? Bakın Ethereum bu bölgeden gayet güzel bir şekilde yaklaşık bin beş yüz dolar seviyesiyle bin altı yüz yetmiş dolar seviyesine kadar yükseldi. Şimdi bizim burada bakın Ethereum tarafında bu alanın üzerine doğru, yani bin altı yüz yetmiş dört dolar seviyesinin üzerine doğru ben açıkçası bir kırılım gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın eğer Ethereum o şekilde bir kırılım gösterebilirse bizlere yaklaşık bin altı yüz yetmiş dört dolar seviyelerinin üstüne doğru, e, bu da bizlere yukarı yönlü momentumun Ethereum tarafında devam edebileceğini gösteriyor. O yüzden ben bu alanı önemsiyorum ve bu alanın üzerine doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini biliyorum. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bakın bizim bin üç yüz ile bin üç yüz elli dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden bu verdiğim alanları yakından takip etmenizin sizlere gerçekten çok faydası olacak. Özellikle de altcoin tutuyorsanız, e, ilk başta takip etmeniz gereken şey tabii ki de Bitcoin. Ondan sonra da takip etmeniz gereken şey benim gözümde Ethereum. Bu verdiğim seviyeleri takip edelim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dünya piyasaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar A B D piyasaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. A B D piyasaları bizlere neyi temsil ediyor arkadaşlar? Eğer A B D piyasaları güçlü durursa Bitcoin ve altcoin'ler onunla birlikte güçlü durur. Eğer A B D piyasaları zayıf durursa Bitcoin ve altcoin'ler onunla birlikte zayıf durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Ve sizlere S and P beş yüz endeksi tarafında ne söylemiştim? Bakın dört bin yüz ve dört bin iki yüz puan seviyesinde A B D piyasaları tarafında önemli bir direnç bölgesi olduğunu ve fiyatın o bölge üzerinde bir tutunulabilirlik yapması gerektiğini söylemiştim. Ve bunu hala göremedik. Biz eğer e, bu yükselişin onaylanmasını istiyorsak benim açımdan S and P beş yüz endeksi tarafında dört bin yüz ve dört bin iki yüz puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılıma ihtiyacımız var. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim üç bin yedi yüz elli puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar gerçekten bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dolar endeksi tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Dolar endeksi bizlere neyi temsil ediyor arkadaşlar? Bakın dolar endeksi güçlü durursa eğer A B D piyasaları da bununla birlikte zayıf durur. Eğer dolar endeksi zayıf durursa A B D piyasaları ve kripto para piyasası güçlü durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz. Şimdi dolar endeksine baktığımızda bakın arkadaşlar yüz bir puan seviyesi çok önemli bir destek bölgesi. O yüzden burada dikkatli olalım. Şu an dolar endeksi önemli bir destek bölgesine geldi ve dolar endeksinin bu alandan vereceği reaksiyon bizler için inanılmaz önemli. O yüzden ben burada yüz bir puan seviyesini önemsiyorum. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bakın biz şu an dolar endeksi tarafında yüz yedi puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmediğimiz sürece burada dolar endeksi hala zayıf duruyor. O yüzden ben dolar endeksinde bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizi öneriyorum. Bakalım neler olacak. Zaten bunları hep birlikte görmüş olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.